Halkların Demokratik Partisi grubu adına söz talep eden İzmir Milletvekili Sayın Murat Çepni. Buyurun Sayın Çepni.
Teşekkürler Başkan, Genel Kurul ve değerli halkımız. Evet, işsizlik Türkiye'nin en temel problemlerinden bir tanesi ve işsizlikten en çok etkilenen kesimlerin başında da gençlik geliyor. Üniversite mezunları açısından bu sorun bir kangrene dönüşmüş durumda. Çünkü Türkiye'de üniversite sayısı artıyor. Tıpkı AKP'nin ekonomi büyüyor dediği gibi, evet, Türkiye'de üniversite sayıları artıyor fakat üniversite ve üniversite kültürü küçülüyor. Her 10 üniversite mezunundan 4'ü işsiz durumda. Şimdi tabii Türkiye'de üniversite yani eğitim sistemi sistematik bir saldırı altında. Bu sistematik saldırı bir taraftan üniversitelerin içini boşaltılması, gerici, antidemokratik bir muhtevada iktidarın arka bahçesi haline getirilmesi saldırısı var. Bir taraftan da üniversitede gelişen özgür düşünceye karşı akademik, demokratik üniversite, özerk demokratik üniversite mücadelesine karşı da çok sistematik bir saldırı gerçekleştiriliyor. Boğaziçi'nde kayyum rektör mücadelesi, kayyum rektöre karşı mücadele veren üniversite öğrencilerine karşı geliştirilen saldırılar bunun en tipik son dönem örnekleriydi. Şimdi tabii üniversite mezunları işsizler ve çoğu da bitirdiği bölüm dışında başka işlerde çalışmak zorunda kalıyorlar. Bunlar nedir? Mesela diyelim ki motokuryelik yapıyor üniversite mezunları ya da marketlerde çalışan işçi haline geliyorlar üniversite mezunları ya da işte en son yine gündemimize gelen atık işçi olarak çalışmak zorunda kalıyorlar. Yani üniversite mezunları kendi bitirdiği bölümlerde çalışamaz haldeler. Başka bir iş kolunda çalışıyorlar fakat orada da yine açlığa mahkum ediliyorlar. Atık işçilerin, atık kağıt işçilerinin karşı karşıya kaldığı saldırılar buna tipik bir örnektir. Yani üniversiteyi bitiriyor, bitirdiği alanında işe giremiyor, başka bir alanda çalışıyor. Orada da sarayın saldırılarına maruz kalıyor. Tabii son dönem yine yurt meselesi de buna ekleniyor. Örneğin üniversite bitiriliyor, sonrasında KYK bursları faiziyle geri isteniyor öğrencilerden. Tabii orada da KYK yurt meselesi çok sayıda gündeme geldi. Burada da yine artan yurt sayısıyla AKP övünüyor. Fakat orada gerçekler şöyle: AKP gençliğini yaratmak, dinci, kinci bir nesil yaratmak açısından esasen özel yurtlara, vakıf yurtlarına öğrenciler yönlendirilmeye çalışılıyor. Burada tabii biz şunu da söylüyoruz. Yani güvenlik soruşturmaları tekrar gündeme geldi. Bunlar kaldırılmalıdır. Yine KYK borçları tümden silinmelidir. Ve üniversite gençliğinin en temel sorunlarından bir tanesi olan atanmayan öğretmenlerin sorunu çözülmelidir. Öğretmenler atanmalıdır. Buradan hem atanmayan öğretmenlere hem de işsizlik
Tamamlayalım lütfen.
İşsizlik girdabı içerisinde ayakta kalmaya çalışan başta atık kağıt işçileri olmak üzere tüm arkadaşlarımızı buradan selamlıyoruz. Teşekkür ediyorum.